Merhaba arkadaşlar, ben Yıldırım. Bugün birlikte Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Clash of Clans serisine başlıyoruz. Ve bu birinci bölüm olacak arkadaşlar. Ben bayağı bir çok değil aslında geliştirmiştim. Tamam. Daha yeni 38 level oldum. Sol üst taraftan da göreceğiniz kadarıyla iksir toplayacağım. 4. seviye. Allah, ama bu en düşük olan, en fazlası 9 galiba. Evet, en fazlası 9. Belediye binam 6 arkadaşlar. 7'ye yükseltmek için uğraşıyorum. Bunu 100.000 oldu. Evet, sağ üst taraftan görürseniz de 100.000 param oldu arkadaşlar. Şimdi ben bu 100.000 lirayla ezici alamıyorum değil mi? Ezici 100 bakalım kaç istiyor? 72. Benim 8 var, lanet olsun. Yeni şey kurdum. Şu taş madenini kurdum. Bir saatte bir veriyor arkadaşlar. Bir saatte bir bile vermiyor. Bakın bilgiye bakın. Üretim hızı günlük 2.1. Mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Ben bunun en sevdiğim yönü de... Ha, veriyor da bak. Verdi daha demin. İstiyorum. <laughs> Şu kenarında şu şey var. Anam, duvara bir kondum. Şu kenarında meşale var. O çok güzel. Onu ben eklemedim. O nereye? O oraya bakın. Bir de şöyle bir şey yaptım. Sizde tuzağıyla şu arkadakine götürüyor. Arkadan tekrar buraya gelirken öndekine çarpıp ölüyor arkadaşlar. Mükemmel bir şey oldu bence. Şimdi internet az çıktı daha demin. Şöyle, aa uzun bu. Tamam. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunu yükseltemiyoruz. Ne yapalım o zaman biz? Biz de şöyle bir şey yapalım. Yok, dekorasyon kaynak verdiğinde her yere girdim. Yani yapamıyor muyuz? Niye ya? Keşke yapabilseydik. Ben de ejder var demişim. Ha, bir de savaş yapalım sizle. Bugün inşaatçı üstünde savaş yapacağım. Yarın eğer video çekebilirsem normal köyümde şey yapacağım. Yorumlara da hangi birliklerle yapacağımı atın. Zaten bu kadar birliğim var. Yeni şifacı açacaktım. Bana bir saldırdılar. 484.264 şeye düştü. 629.512'den 484.264'e düştü iksirim. O yüzden de yükseltemedim. Yoksa videoda da gösterirdim. Abi ya. Sen bayağı bir doldur yarına kadar. Hacı hacı hacı. Şu okçu sen buradan düşmüyor mu kanka?
En istediğim şey bunu düzeltmek ya. Savaş makinesi. Abi seviye. Savaşa gidelim. Saldır diyelim hemen. Yıldırım, karalahanalar. Abi benim taktiğimle yapalım. Şimdi okçu, şu okçu kulesine salacağız. Okçu kulesine gider misin ne olur? Bak şimdi gebereceksin, gideceksin. Başımıza kalacaksın sonra masraflarınla. Hadi, hadi dal kavuklar. Hadi. Yes. Köy bizde abi. %100 köy bizde. Tabi gizli Tesla'sı falan yoksa. Tamam, hadi siz belediyeye dalın. O da tek başına burada topu saldırsın. Köy %100 bizde. Tabi Tesla'sı veya mayın şey havada. Hava mayını. Anam. Modem gel buraya. Modeme sarılıyorum şu anda arkadaşlar. Tamam. İlk yıldızımızı aldık. İkinci yıldızı da aldık arkadaşlar. Haydi haydi haydi. Ana gizli Tesla çıktı. Gizli Tesla'sı varmış ya. En azından iki yıldız. Bittik abi. Hadi yenildik. O zafer. Sonra. Pata pata bam. Aa, ikimiz aynı şeyleri almışız. Bakalım o %8 olmuş. Oha. Bakalım izleyelim. Benim kan çok kötü ya. Oraya dalınır mı şimdi? Oraya dalarsan bu şeyler hava savunması senin ağzına eder kankacığım. O yüzden oraya dalmakla çok kötü bir hata yapmışsın. Tamam, evet dönelim. Bir, tamam. Devam edelim. Şimdi oradan bayağı da bir para kastık. Çok değil aslında canım. Şuradan istiyorum. Oha, o neydi? O fırın. Çok yakında. Mega Tesla. Dev top. Çoklu mayın. Mega mayın. Oğlum çok güzel bunlar. Hava bombaları.
Ezici ne yapıyormuş? Ezici kişisel alanda gerçekten çok önem verir. Bu dev taş yığını yakındaki kara birimlerini tam anlamıyla tepeler. Supercell sen Türk müydün ya? Tepeler. Loy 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 loy. Dalgalarım var. Ben şey istemiyorum artık ya. Yok istemiyorum. Barbar olsun. Barbar istiyorum. Barbarı çok severim. Bitireceğim ya ama. Hadi bir tane daha savaşa geleyim. Şimdi bu. Yes, tamam, bu köy bizde abi. Bu köy bizde. Nasıl anladım? Allah. Biz kaç yıldır bunu oynuyoruz. Ana. Yani. O çalılıktan salınabiliyor. Yani inşallah az kalmıştır. Keşke okçuyla saldırsaydı. Okçu kardeş. Bak orada mezarcıklar var. Sen ona bak. Görmüyor ya. Anam ağzımıza etti bizim. Ya abicim ya. Sen onu al. Ama ve geberdi. En azından 50 olduk. Yine zafer Allah'ım. Evet, biz şimdi şöyle yapmaz mıyız? Buradan kaynağa girmez miyiz? Bunu almaz mıyız? Alırız. Şöyle. Arkadaşlar bu arada yeni intro yaptım. O introyu da size gösteririm. Hatta dur şimdi göstereyim bir. Ha, bu arada bir şey demeyi unuttum arkadaşlar. Introda galeriden baktığımız için ses olmuyor ama ben videonun başına eklediğimde ona sesle şey yaptım. Videonun ilk başına yapıştırdım 6 saniyeye. Böyle oldu. Galeride baktığımız için ses gelmiyor. Şimdi ben videoyu durdurup hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar 1 2 3 açtım. Evet. Videonun başında bunun sesi de olacak. Ama bence gayet güzel. Bunun uygulamasını da ben aşağıdaki linklerde vereceğim arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.